Durun. Benim kim olduğumu bilmiyorsunuz daha.
Kimmişsin?
Adil Topal'ın kızıyım ben.
O kim ya?
Adil Topal mı dedin sen?
Evet.
Amirim, yalan söylüyor. Sıkalım gitsin.
İyi, babam derinizi yüzerken anlatırsınız artık kızını nasıl öldürdüğünüzü.
Nereden bileceğim doğruyu söylediğini?
Çek abi. Çek fotoğrafımı gönder.
Bu mesaj ne lan şimdi?
Kaçak bir kız yakaladık partide. Adil Topal'ın kızı olduğunu iddia ediyor.
Bekle. Kızınız Serdar'ın partide yakalanmış. Ne yapalım?
Onu bana getirin.
Nasıl isterseniz efendim. İndir silahını. Alın bunu götürelim.
Bırak!
Abi hala çıkmadı. Oğlum kıza ne yaptıkları belli değil. Biz niye daha arabada bekliyoruz ki? Gidiyorum ben birader.
Lan oğlum otur yerine lan. Ne yapıyorsun?
Aga yolda araklamak daha kolay olur. İçeride şimdi bir sürü adam var. Rahat ol, alacağız Meltem'i.
Ya bir şey yaparlarsa?
Ya bir şey yaptırmayacağız, sakin.
Niye hala çıkmadı dedem ya?
O ne lan?
Bu ne lan? Meltem bırakmadı mı lan bunu?
Meltem bıraktı. Ulan. Lan görüyor musun benim sıpa gözü? Lan kendini bilerek yakalattı bu. Adile götürüyor oğlum bizi.
Dedem sür gazla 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 hadi.
Efendim?
Baba acil gelmen lazım. Adil'e gidiyoruz.
Dedem kaybettik değil mi arabayı?
Oğlum bir dur, bir sakin. Bir şeyi kaybettiğimiz yok.
Aha lan araba orada işte.
Bura nere lan?
Dedem çiftlik gibi bir şey.
Usta destek meslek bir şey çağırak.
Oğlum babayı aradık ya. Toplar çocukları gelir.
Dayan sıpa gözüm. Dayan, kurtaracağız seni, dayan.
Onca zaman peşimdeydin. İşte şimdi karşımdasın.
Beklediğimden daha çirkinmişsin.
Ama sen de fazla küstahmışsın.
En azından yüzümüze bakılıyor ya.
Ne işin vardı senin orada?
İşte öyle biraz eğlenelim dedik, ne var?
Onca erkeğin içinde mi?
Öyle. Hiçbir tanesi beni kesmiyor ya.
Bana bak. Ne olursa olsun sen benim kanımdansın.
Hiç sıkıntı değil, değiştiririz gerekirse.
Sen benim kızımsın.
Ben senin kızın falan değilim. Ben senin gibi bir canavarın kızı olamam. Duydun mu beni? Sen hayatımda gördüğüm en aşağılık insansın. Acımasız sadist manyağın tekisin sen.
Ben sadist değilim. Sadece biraz başım ağrıyor. O kadar.
Ayşegül'ün bebeğinden ne istedin?
Ya bilirsin. Demire şekil vermek için önce onu iyice ısıtmak gerekir. Kor oluncaya kadar. Sonra döversin, döversin. O zaman istediğin şekli alır.
Abimi yoldan çıkarmak için mi yaptın yani?
Hayır. Yola gelsin diye. Önünde sonunda kabul edecek. Onun babası Bahri Umman değil, benim.
Sen ruh hastasısın ya. Ben senin evladın olamam.
Sen zaten benden çok annene benziyorsun.
O nerede? Yaşıyor mu?
Allah son gördüğümde gayet ölüydü.